Gordo Drogo. Aç. Aldığın nefesten bile haberim var. Aç hadi. Yanındaymış. Hoş geldiniz. Bu abla kim? Ya ne oluyor ya? At şunu dışarı. Hakan ne oluyor? Hmm. Ne oluyor? Hala. Senin burada ne işin var? Kendine gel. Yalnız bırak bizi. Ben seni bu hallere düşesin diye mi büyüttüm? Sen benim yüzümü nasıl böyle kara çıkarırsın? Konuş hala konuş. Babamın azarladığı yetmemiş gibi biraz da sen konuş. Baban seni böyle görse azarlamaz. Leşini çıkarır, çöpüye atar. Her ailenin bir yüz karası vardır. Bu aileninki de benim. Böyle kabul edin. Her şeyi kabul ederim. Ama oğlum gibi yetiştirdiğim canımdan kanımdan birinin böyle yenilgiyi kabul edip sefil olmasına izin vermem. Kendine çeki düzen ver. Aziz'in tek oğlu olduğunu dosta düşmana göstereceksin. damarlarımda babanın kanı var. Bunu sakın unutma. Babanın yüreğiyle bileyle kurduğu hiçbir şeyi kartala yedirmeyecek.